Göreve başladığımız günden beri Derik ilçesinde bulunan zeytin dal kanseri ile ilgili çalışmalar yürütmekteyiz.
Derik Gap bölgesinde otuz dönümlük zeytin ağaçlarım var. Yaklaşık beş yüz tane zeytin ağacımız var. Ağaçlarımız elli yaşında, altmış yaşında, yüz yaşına kadar da dayanmaktadır. Mardin zeytini dünyanın en iyi zeytinlerinden bir tanesi Halhal zeytinimiz. iki bin yirmi yılında Londra zeytin yarışmasında birincilik ödülü, altın ödülünü kazanmış bir zeytinimiz. Şu an üretimi hala hızla devam etmektedir. Şu an Mardin Büyükşehir Belediyesi ve Sayın Valimiz Tuncay Akkoyun'un destekleriyle şu an zeytin kök dalı hastalığına mücadele ediliyor. Büyük bir özveriyle devam ediliyor. Havada dronlarla, yerde işçiler, sırt pompaları, traktörlerle mücadele ediyorlar. Şu an verimi en iyi şekilde etmemiz için ellerinden geleni yapıyorlar. Hizmetlerinden dolayı Sayın Tuncay Valimize ve Sayın Kaymakamımız Emre Bey'e sonsuz teşekkür ve minnettarlarımızı sunarız.